Hepinize selamlar dostlar. Ne haber, nasılsınız? Ne var ne yok? İyisinizdir umarım. Destan sunucusundayız. Sizlere böyle bir karakter tanıtmak istiyorum. Akara Opal artı üç Dual artı dokuz, görmüş olduğunuz gibi full Holy Set, artı üç Pontus Ring, artı üç Ararat Ring ve artı dokuz D K S. Bizim klanımızdan bu arada Iron Punch destanda oynuyoruz ona göre. Akara Sos artı üç S S S S S T R Draki. Şu anda Char'ın boş defansı bin yedi yüz on beş, boş atağı dört bin beş yüz otuz bir, seksen üç level, rep on beş. yirmi iki talismanı var. Full pus. Efsane bir karakter. Nereden baksan herhalde bir iki milyonu üç milyonu vardır diye düşünüyorum. Herkese Allah böyle bir çar nasip etsin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.